Merhaba değerli dostlar, ben geldim. Ben Demir. Kanalıma, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne niyetinizle geldiniz? Replaylere bakacağız birlikte. Hep birlikte göz atacağız. Bakalım neler alacağız. Onların mutluluklarına şahit olacağız. Ortak da olacağız. Buyurun iyi seyirler. İlk replayimiz Sugar Rush bin. Bana hiç para vermeyen gereksiz oyun. Ulan oyun sen var ya, bana niye para vermiyorsun kardeşim? Bakalım bu dostumuza ne verdin? Bu dostumuz nasıl bir kazançla karşı karşıya kal- kalmış bu oyunda, onu öğreneceğiz. Öğrenmeye devam edeceğiz. Kaç para beti var bu arkadaşın? otuz lira. otuz T L. üç binlik satın almış ya da otuz liradan oyuna girmiş. İkisinden biri. Acaba hangisi? Önemli mi? Tabii, tabii ki değil. Önemli olan şu anda vereceği para. Önemli olan şu anda ödeyeceği para kardeşim. altıncı spin. Uzatma gelmedi. E, yedi spinde para yok. sekizde geldik. sekizdeyiz şu an. Ama biz sekizdeyiz kardeşim. sekizdeyiz. Para ver, para ver. Paramızı ver. Çabuk ver. Nice dedi. dokuz yüz lira. sekiz yüz doksan dört lira. Sondan bir önceki spin. Ve geldik zurnanın zırt dediği yer olan son spine. Ulan yıldızlar çok para verebilir. Ulan yıldızlar deli para verdi. yirmi yedi bin lira. Oo, uzatma da verdi. Tamam, o zaman paramızı ver. <laughs> Paramızı ver. Bu para vereceğim demek oluyor. Son spinde atılan bu uzatma var ya. Bu uzatma para vereceğine işaret, delalet veriyor. otuz üç bin, otuz beş bin. Yok mu artıran? Yok mu arttıran? Yok mu arttıran? Sizler nasılsınız dostlar? İyi misiniz? Kanallarıma abone olup videolarıma like atıp bol yorum yapıyor musunuz? Yapıyor musunuz? Yapmıyor musunuz? Delikanlı gibi. Delikanlı spor. Morları da bağladık. Tamam. Çarpanların yükselmesi lazım. Çarpanların devasa hale gelmesi lazım. Şu an kırk bin lira dedi. Yetmez. Uzatmanın hakkını vermen lazım. Gel. dört spin. Son spinlere doğru giderken sondan bir önceki spin kalpleri bağladı. bin yirmi dördün üzeri güzel. yirmi dört bin. Çok güzel. Son spindeyiz. Dananın kuyruğu burada kopacak. Son spinde ne var? altı yüz lira mı? Bu kadar mı? Bu kadar mı kardeşim? Neyse olsun. Bu kadar olsun bizim olsun değil mi? iki bin beş yüz x. Tebrikler dostum. Geçtik bir sonrakine. on lira betten dededeyiz. on lira betten dededeyiz.
Zeus dede bize para ver kardeşim. Ciğerim benim de. Güzel patlamalar. Kırmızı ve güzel bir şöyle delikanlı bir çarpan. Mor geldi önce. Çarpan. Lan kum saatleri geliyor. Çarpan. At şuraya bir bin x. At şuraya bir bin x. Harbiden attı lan. E max oldu bu. Harbiden attı biliyor musun? <laughs> Max oldu. Tek spin. Tek spin değil mi? Aynen. Ciğerimsin sen benim. Replay dedim ben olur abi. Tebrikler. Geçtik bir sonrakine. Yine dededeyiz. Bu sefer yirmi dört lira bet var. Bu seferki bet yirmi dört T L. iki yüz elli x etme eyleme canım. iki tane, üç tane iki yüz elli x kaçtı ya. Yapma lan. Ha bin x bunu kaçırma abi. Bu ne lan? Allah'tan beş yüz yakaladı da bin kaçmak nedir abi ya? Ulan adam yakmak nedir arkadaş? <laughs> O videoyu biliyor musunuz? Ne güldüm ona be. Ulan ne güldüm o videoyu biliyor musun? Adam yak-, yakmak nedir arkadaş? Milletin içinde iki üç takat at diyor. Rezil et. Şerefsiz de diyor. Adam yakmak nedir? <laughs> otuz üç bin yetmez. sekiz spin var. yüz on üç. Abi o kaçan binin yerinde doldurman lazım. Çok üzdü o bin x. O bin x demek bu betten üç yüz altmış bin lira max win demekti ya. yedi spin var. Taçlar gelmesi lazım. Taçlar lan, taçlar geldi lan. Aferin lan. Aferin lan. Aferin lan. Aferin lan. Max win olmadı ama. Yaklaştı kardeş. yüz yirmi beş bin lira verdi mi? Bu iş olur. Verir mi ki? dört spin. üç spin. Tamam. Verdi. Verdi Baba Sultan. Verdi. Aferin. Güzel replay. Güzel replay. Güzel max win. Max win. Kum saatleri de gelir. Ya lazım değilsiniz ya değil mi? Bol kepçeden patlat. Bol keseden dağıt kardeş. üç yüz altmış bin lira geçemiyor. üç yüz altmış bin T L'yi geçemiyor. Ama güzel para yirmi dört lira, üç yüz altmış bin lira. Cillop gibi para. Geçtik bir sonrakine. Tebrikler dostum. Keeping it real days. dört yüz lira bet. Gayet, gayet geçerli bir bet. Bakalım bu dört yüz lira bet ne vermiş bu arkadaş? Milyon vermiş mi? on bin x versene. kırk milyon mu yapıyor? bin x dört milyon yapıyor. İlk Hasan teşrif ettiler ilk spinde. Ondan sonraki spin boş. Bir sonraki spinde ne var peki? Neler var neler? Neler var ya da neler yok.
Evet, bir tane daha var. altı bin liracık. altı bin seksen lira hatta. Orada bir bağlantı gördük ya. Ondan dolayı. Sepette ne kadar var? on iki bin lira. Sepette on iki bin T L var. T L var, T L var. Dediğim gibi dostlar, ne yapıyorsunuz bak. İyi misiniz? İyi misiniz? Hoş musunuz? Adalarda boş musunuz? Şey yap. Bir tane Hasan at kardeşim. üç spin kaldı bak. Altın atan atarsan, altın Hasan atarsan çok güzel olur. Sepeti de alırız. Sepet de bizim olur altın Hasan ile. iki spin kaldı. Normal Hasan. Üst tur garanti. Oğlum bir tane altın Hasan at be. Hadi lan. Sepet de alalım. Oo, iki tane birden attın. Harikasın. Ulan oğlum harikasın sen. Sen gidersin ki üç x'lere on x'lere bir yerlere. Bir yerlere gitmen lazım hatta. Bir yerlere gitmen gerekiyor ama. Ama ve lakin. Oo, bir tane daha. Hadi oğlum. sekiz spin var. Eşek olman lazım bir tane daha atmamak için. Eşek misin sen? Bence eşeğe benzemiyorsun. Şu durumda benzemiyorsun. Normalde eşek eşeksin de. Şu pozisyonda sana e, iyi sözler söylemek lazım. Çünkü para vereceksin. Para vermek istiyorsun. Belli oldu. Çok güzel. Abi çok güzel. on x'e gider bu. Şu pozisyonda on üç on x'e gider. Bir yudum su içesim var. Daha iki x'teyiz. Daha üç x'i var bunun. Daha leledeyiz. Bu daha bunun lolosu var kardeş. Kardeşim helikopter. Kardeşim helikopter. Yalnız bu oyun çok yavaş dönüyor değil mi? Bana mı öyle geliyor yoksa? Spinleri yavaş gibi sanki bunun, değil mi? Fark ettiniz mi? Ben şu an fark ettim abi. Spin araları çok boş. Evet, üç x'teyiz. Altın Hasan niye atmıyorsun abi? Altın atsan at. üç ile çarpalım şu sepeti. Bak doksan bin lira yakın para var orada. At şu altın Hasan'ı kardeşim. At şunu artık. Bir altın Hasan. Heh, şöyle şunu istiyorum be kardeşim senden. Çarp işte orayı. doksan dört bin liramı ver benim. yüz otuz bir bin lira oldu. Yeterli mi? Tabii ki değil. Daha on x'e gideceğiz. on x'e gideceğiz. Yolumuz o tarafa düşsün.
Yolumuz gurbete düştü. otuz yedi bin. Bir altın Hasan daha gider. Normal de gider. Ama altın Hasan daha iyi gider. Altın Hasan demek yüz bin lira demek. Sepeti üçle çarpıyor ya. Çarpmaya devam ediyor ya. Altın balık. Anam, anam, anam yapma sakın. Bir tane altın Hasan. Bir tane altın Hasan adamsın işte. İşte burada abi çılgınsın sen. Bu altın balık işi bitirdi. <laughs> bin x'lik balık geldi. Ve altın Hasan tam zamanında geldi biliyor musun? Tam zamanında geldi dostum. Ha, dört yüzden aşağı düşmüyor altın balık olduğu için. Bak sepeti görüyor musunuz? dört yüzden aşağı düşmüyor. O zaman max win ver. Ulan max win ver lan. dört milyon. Ulan bir tane altın Hasan iş biter. Sakın. Bir tane altın Hasan. Ha şöyle bitti abi. dört milyon. dört milyon abi. Çılgın bir replaymiş be. Çok beğendim bu replay'i ben. on bin x. on bin x. Harika bir replayle bu videoyu noktalandıralım. Tebrikler ciğerim. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kanallarıma abone olup videoma like atıp bol yorum yaparsanız sevinirim. Çok seviniriz, seviniriz. Sevinmeye devam ederiz. Konuşamadım. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Eyvallah.